Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Size çok güzel bir şey söyleyeceğim. Şimdi siz bu videoyu izlediğiniz zaman videonun herhangi bir bölümünde ya da videonun herhangi bir yerinde bir kelime göreceksiniz. O kelimeyi gördüğünüz anda yoruma ilk yazan kişiye Dijipin'den iki yüz elli T L'lik bir hediye kodu vermek istiyorum arkadaşlar. Tabi bu kelimeyi biraz gizledim. Kolay kolay göremezsiniz. Ve şu anda da boşuna bakmayın çünkü yok. Videonun herhangi bir yerinde var. Sadece bir saniyeliğine görünüp kaybolacak. Onu söyleyeyim. Videoyu ileri sardırırsanız ya da geriye sardırırsanız sizin için daha kötü olur. Belki her an önünüze çıkabilir. Söylemiş olayım. Bunu biraz daha açıklayacağım ama önce bir halletmemiz gereken olaylar var. Bunlar niye düşmüyor kardeşim? O kadar vurduk. Elinde balyoz var. Ya düş artık. Heh, tamam. Aldım. İkisini de aldım. Arkadan da bir topuk sesi duydum. Önce bir şunlardan bir şeyler toplayalım. Mermimiz az. Oo, bomba atıyor bir de. Ya bakayım şöyle. Karda. Aldım. Soldan gelen var. Hop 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 hop. Sakin sakin sakin. Önce şunu çekelim. Oo, iki geliyor. Biraz vurdum. Tamam, rushlayamayacak. Geldi geldi. Diğeri de geldi. Ya kardeşim bir açıklama yaptırmadınız. Gelme. Şunu değiştireyim. Tamam. Biraz hareket alanlarını daraltacağım. Şuraya iki tane molotof. Oynayacağım. Allah, yedim. Yedim. Pompalı yedim. Hayır. Ay, aldım. Vallahi aldım. Yalnız var ya, üç yelek kurtardı bizi. Yedik. Yine yedik. Ama bu sefer ölmedik. Yaşıyoruz. Şimdi arkadaşlar kısaca tekrardan bir açıklayayım size. Hediye kodu şudur. iki yüz elli T L. Tamam mı? Yani çok büyük bir miktar değil. Ama düşük bir miktar da değil. Böyle uygun gördüm. Başka videolarda da yapacağım. Yani sadece bu videoda kalmayacağız. Bir hafta boyunca eğer ki çok severseniz daha da devam ettiririm. iki üç hafta boyunca da devam ettiririz. Bir hafta boyunca her videoda bunu yapacağım. Haberiniz olsun. Videonun herhangi bir yerinde bir kelime çıkacak arkadaşlar. üç haneli, dört haneli, beş haneli, artık orayı bilmiyorum. O kelimeyi gördüğünüz anda direkt yorumlara yazın. Tamam mı? Bak direkt yorumlara yazın. İlk yazan kişiye direkt hediye kodunu vereceğim. Yani iki yüz elli T L isterse çekebiliyor, isterse U C alabiliyor. Ne yapmak isterse yapabiliyor yani. Onu da söylemiş olayım. Yorumuna cevap vereceğim onun. İlk yazan kişinin yorumuna cevap vereceğim. Instagram'dan falan e, haberleşiriz onunla. Önümde biri var. Aldım.
Hala dört kişi var ama he. Bir dakika, bir üstten oynayacağım arkadaşlar. Şöyle çaktırmadan. Hop. Burada da var. Duydum, duydum. Önümde. Biraz yedi. Aldım. Aldım, aldım, aldım. Adama bak, kanguru gibi nasıl zıplıyor. Hala var. Hala beş kişi var. Ama burada var mı bilmiyorum. Hemen hızlı bir kontrol edeceğim. Hop, boş. Bura boş. Burada boş. E nerede kardeşim bu beş kişi? Vallahi arkadaşlar orta açıldı. Kendimizi bir açacağız. iki kişi kalmış. Şu karşımdan bir sıktılar. Şunu bir atayım. Şunu da atayım hatta. Burada çeşme suyu aldığımız için arkadaşlar e, kitlere çok gerek kalmıyor. Bir P doksan çekiyorum. Tamam mı? Groza'yı çekmiyorum. Groza bir kalsın. Sen orada bir dur bakayım Groza. O kelime arkadaşlar videonun herhangi bir yerinde çıkacak bu arada. Onu tekrardan söyleyeyim. Bak bir saniye görünecek. Bir saniye. Yani siz ileri sardırdığınız zaman beş saniye on saniye olarak ileri sarıyor. Ee, onu yapıp uyanıklık yaparsanız hiç bulamazsınız. Söyleyeyim yani. <laughs> Bunu bir iki hafta boyunca yapacağım. Ama isterseniz uzatırım da. Onu da söylemiş olayım. Böyle kendimize, böyle takipçilerimize bir şeyler vermek istiyorum biliyorsunuz arkadaşlar. Yani hiç yapmamaktansa böyle yapmak bence gayet güzel. Sağda birileri var. Üstümde de biri var. Ha, bunlar beni araya alıyor galiba. At da geldi. Birini yakaladım. Aldım. O at nereye gitti? Ya kutu bir dur. Kendi kendine açılıyorsun. Allah gördüm. Hayır. Ay fena vurdu, fena vurdu. Dur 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 dur. Hemen bir çeşme suyu abi. Geldik kendimize. Adam buzdaydı. Bir dakika, bir soldan döneceğim arkadaşlar. Yalnız başka takımlar da var ha. Aha, baygın mı o? Vallahi baygın. Ay çalamadım. Çalamadım. Soldan oynayacağım. Soldakiler başka takım. Atla gelen mi acaba? Neredesin? Aha gördüm. Bu gitti. Bir tane daha var. Tamam, şöyle bir molotof içeriye. Bot. Bot bir dur. Darlama adamı. Sağdan yanaşan var. Ama buraya oynayacağım. Bot dur. Aldım. Bunu çekeyim. Bunu çekeyim. E. Lan sıkıyordun. Ya gel buraya gel.
Çok da bak burada ölürsem şu an direkt ölüyorum arkadaşlar. Şu an etkinlik alanı dışarısı. Biraz sağlamda kalalım. Ama içeriye doğru gireyim. Ölürsek yani kartımız gitmesin. Aha koşuyordu. Vallahi koşuyordu. Gördüm. Oo, bu nereye gidiyor ya? Kovalayacağım. Vallahi kovalayacağım. Kaçamasın. Bu arada arkadaşlar bir de şey diyeceğim he. Arada bir bu aralar video atamıyorum biliyorsunuz. Yani atıyorum da. Ne çıkmış. Hop. Ah be kardeşim, o kayalara çıkılmıyor ya. Durulmuyor o kayalarda. Bazen video atamıyorum arkadaşlar biliyorsunuz. Yani üç gün dört gün atıyorum, ondan sonra bir gün boş geçiyoruz. O da tamamen çocuklardan dolayı arkadaşlar. Çocuklarla ilgilenmekten valla video çekemiyorum bazen. O yüzden kusura bakmayın. Yani boşluyormuşum gibi görünmesin. Askerdeyken bile, yani askere giderken bile on on beş tane video hazırlayıp gitmiştim biliyorsunuz arkadaşlar. Hayatta boşlamam. Ee, tamamen yani vakit. Biraz zaman sonra inşallah bu olayı da halledeceğiz. Yani her gün her gün her gün yine devam edeceğiz. Aha. O adamlar var. Ay. Tamam, kurtardım. Kurtardım kurtardım kurtardım. Oo, tam da adamların üstünden geçtim ya. Ne yapıyor lan bunlar burada? Bak. Yan yan bakma bana. Pıt. Güzel bomba. Diğeri de orada mı? Hadi. Aha gördüm. Bomba mı attı o? Allah. Bu ne biçim bomba ya? Ağzımda patlıyordu. Bu kendini çektirdiğine göre başka kimse yok herhalde. Sen de çık. Ne yapıyorsun orada? Ardacığım. Ver bakayım. Bunlar çok da bir şey toplamamış. Biz buradan da gidelim. Burayı hallettik abi. Burada mamut var. Adam var mı? Var. Var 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 var. Aman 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 aman. Adamlar hazır. Kırmızıda duramadım. Ama şöyle bir şey yapacağım. Bir dönüp hangar var ya arkadaşlar. Hangarın çatısına çıkacağım. Bu defa da böyle oynayalım ya. Bakalım böyle oynayınca ne oluyor? Hep kırmızı çatı kırmızı çatı nereye kadar? Bir de hangar çatı yapalım. Zaten biz çatı seviyoruz biliyorsunuz. Çukur'un Cumali Koçovalısıyız biz. Çatıcıyız.
Hop. Lan elimde balta var. Tutamadım. Baltayla nasıl tutayım burayı? Evet. Yerim güzel. Şu an bence benim çatıya çıktığımı tahmin edemiyorlardır. Ama heh, şu an ediyorlar. Şu an gördüler. Dayanamadım, baktım. Duramıyorum. Valla. Ne yapayım? Ah be. Bir bayılsaydı. Aha dur, gördüm. Çatının kapısında. Şöyle güzelinden bir bomba. Aha. Baygın. Kardeşim sen yok ya, kurtaramazsın, kurtaramazsın. Yo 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 yo, imkansız. Al şu molotofu. Bir de üstüne oraya dalıyorum. Tamam mı? Molotof nasıl içeri girmedi ya? Kapı kırılmamış. Ay hayır. Hayır. Ne oldu? Ne oldu?
Biz seni oğlum ben ben seni bir yerde gördüm ya.
Alo.
Vurmayacağım vallahi vurmayacağım.
Gördün mü?
Ben seni bir yerde gördüm çünkü.
Tamam. YouTube'da görmüşsündür, Facebook'ta görmüşsündür.
Biliyorum ya, ben seni gördüm. Ee, Facebook'ta açmıyorum canlı yani sen.
Orada da açıyorum, YouTube'da da açıyorum. İki tarafta da açıyorum. Adamsınız adam adam.
Tamam abi sen kalk da bari. Bizi vurma da sen git istiyorsan.
Kalktım. Benim sesim geliyor mu size? Bir selam söylesenize yayına.
Ben
Ben ben seni seviyorum çünkü ben A, sen,
Şey, videoya. Adamsın adam.
abi selam olsun yayına.
a, e, abi sen nerede canlan açıyorsun?
Ben bak Facebook'ta ve YouTube'da iki tarafta da yayın açıyorum. YouTube'da da video atıyorum. Facebook'a da atıyorum. Araba geldi.
Tamam abi biz şunu öldürelim de bekle.
Ben kaçıyorum. Ban yeriz. Vallahi ban yeriz. Görüşürüz oyun sonu. Fightlayalım hatta duyuyorsanız. İnşallah duyuyorlardır. Fightlayalım yoksa ban yeriz. Allah. İnşallah duymuşlardır. Arkadaşlar soldan McLaren geldi. Oo, bunlar iki. Hop şöyle bir çekeyim şunları. Tamam. Hemen çatı. Pıt. Evet. Sağlamdayız, güvendeyiz. Ama baygın. Ulan D B S ne ya? Canımız idare eder de. Şunu basacağım. Gelmiyor bu. Geliyor. Oo, büyük hata, büyük hata. Geç oynadın. Geç oynadın be dayıoğlu. Hallettik. Yalnız var ya, o çocuklara helal olsun ya. Onlar sayesinde şu an yaşıyoruz. Aha, araba geldi yukarı. Vallahi yanlış görmediysem araba geldi.
Çocuklar bitirmedi. İşte bazıları da arkadaşlar böyle tava atar. Yani bayıltınca. Bazıları da abi kaldır der kendini. Adam tepede. Çocuklar bu videoyu izlerseniz siz de bir yorumlara yazın, tamam mı? Bunlarda A V M var mıdır? Ya da A M R tarzı bir şey. Şöyle çok tabi düz koşmadan buraya bir taktik bulmam lazım. Arabayla çıkarsam vururlar. Yani rushlarsam, çıkarsam değil. Kaçmak yok bizde biliyorsunuz. Bir kere bunları geliyor bu. Gördünüz değil mi? Ağaçta. Bir kere karşılaştık mı oynayacağız. Kaçmak yok. Da yer bulamıyorum. Abi burası da çok kötü. Cama bak, böyle cam mı olur? Oo, solda yaklaşıyor da bunlar. Lan az önceki çocuklar olabilir mi? Vallahi sıkıyorlar, o zaman oynayacağız. Bunlar biliyor benim olduğumu. Çünkü adamları vurdum ben. Evet evet onlar galiba. Tam duymuşlar herhalde, fightlayalım dedim ya arkadaşlar. Ban yememek için. Ama benim acilen bir yer bulmam lazım, yoksa bunlar beni vuracak. Oğlum bunlar da insan gibi oynamıyor ha. Bak ya. Tamam. Çocukları biraz zor kullanacağım. Geldi. Geldi geldi. Tam tahmin ettiğim gibi. Solum geldi. Ama sağım gelmiş midir bilmiyorum. Önce buraya oynayacağım. Orada. Evet. Bu gitti. Support gitti. Birebiriz. Oynayacak arkadaşı ölmesin diye. Ve bu da gitti.
Ya adamsın lan.
Kardeşim benim. Elinize sağlık. Adamsınız adam.
Adamsın abi senin.
<laughs> Oğlum tamam tamam. <laughs> Kardeşim benim. Adamsınız be. Vallahi. O çocuklarmış. Helal olsun. Vallahi helal olsun. Ya böyle yayınlarda falan arkadaşlar izleyenler bilir. Abi sürekli böyle bayıldığım zaman da tava atıyorlar, ne bileyim. Videoda da öyle de gerçi. Çok denk gelmiyorsunuz. Videolarda da öyle. Bayıldığım zaman tava atıyorlar falan, böyle böyle şeyler görünce artık duygulanıyorum. Önümden sıkıyorlar ve M yirmi dört mü sıktı, A V M mi sıktı diyeceğim. Solda M yirmi dördü gördüm. Şöyle bir çatı yapacağım. Hop. Araşıyor ne? Aa, sağda da biri var. Duydum.
Yediler lan adamı. Evde adam var arkadaşlar. Hangar çatıya alsam güzel olmaz mı? Bence on numara olur. Vallahi bak. Hop. Oo, baygınlara bak. Lan alacağım onları. Şu bir. Şu iki. Oo. Şu üç. Bu da bayıldı. Kalan üç. Tamam. Biri tepede, ikisi aşağıda. İkisi burada galiba. Bir de tepede. Şimdi şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Hangar çatıya geçsem daha iyi olur bence. Şöyle bir geçeyim abi. Lan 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 çık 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 çık. Ay. Güzel. Buradan daha iyi görüyorum. Aha koşuyor. Direğin arasından gördüm. Evet. Bu tamam. Kaldık mı ikiye bir. Bunlar da karşımda zaten. Hadi bakayım. Bak bak evin kenarında gördünüz değil mi? Hop. Lan bomba gitmedi ki. Aha. Lan biri alana gitti. Bu da çatıya çıktı. Oo, bire biriz. En sevdiğim. Bak çatıda. Dur. Şu buzlarını bir kırayım şunun. Kardeşim bak orada yerler adamı söyleyeyim. İn oradan. İn, alanda değilsin. Bak. Ya tam bomba çekiyorum. Oğlum bak. Allah Allah. Tam bomba çekiyorum gösteriyor. Tam çekiyorum gösteriyor ama bunun güzel bir anını bulacağım. Şu an olur gibi. Hop. Hadi. Oy. Adrese teslim.
Victory belongs to us.
Budur. Budur arkadaşlar. Bir maç daha atıyoruz. Devam. Arkadaşlar Livik'teyiz. Şimdi şöyle büyük binaya girişimizi yaptık. M yirmi dördü aldık. Havaya baktık. Bir vurduk, olmadı. Döndük. Bir loot almayı bırakırsak bir vurduk. Zaten olsaydı şu an Real Madrid'de oynuyordum. Cristiano Ronaldinho ile beraber forvetteydim şu an. Neyse şöyle bir loot yapayım arkadaşlar güzelinden. Burayı bir toplayalım. Hazır yanımızda kimse yok. Buraları boş bulmak kolay değil. Boş bulmuşuz. Toplayalım abi. M yirmi dört U M P. İyi gider. M dördümüz var ama almayacağım. Önce burayı bir halletmek lazım.
Aha solum var. Yakın. Aldım. Buraya pusuyormuş bu ya. Diğeri de geliyor. Gel gel gel. Hop, beklemiyordun değil mi? Aha buradan da geliyor. Sen de beklemiyordun. <laughs> Gördünüz değil mi bak. Tahmin edemedik kayada olduğumu. Sağa sola sıkıyor. Ah be, ikisini birden vuracaktım da olmadı. Bunlar tamam arkadaşlar. Üçünü aldık. Üç yeleğimi de buldum. Tabii üç kişiyi vurunca üç yeleği aldık direkt. Üçlü yelek. Karşıdan sıkıyorlar. Gördüm. Oo, ikisi de gitti. Hayır hayır hayır. Hayır, yakma kendini, yakma. O benim mölotofum değil. Bunlar benim koyunlarım değil. Bunlar beni tanımıyor. Benimkiler beni tanıyor. Aha üstten geliyor. Yas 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 Clay. Ay bu kayalara çıkılmıyor ya. Bu kayalar var ya, işaretleseydiniz şunları. Hop aldım. Bu da tamam. Allah çok gittim. Geliyor. Aldım. Ve bitti arkadaşlar. Bitti bu arada. Son elemandı bu. Yalnız mermimiz kalmamış. Baksanıza. U M P mermisi kalmadı. Ortaya açacağım. Sonunda açıldım be kardeşim. Ver şöyle bize güzel bir şeyler. Bir A V M. A M R olur. P doksan zaten sabit, onu biliyoruz. A V M. Vallahi A V M. Ver. Ver ver ver. Şunu da ver. Birlikte bir yargı dağıtalım ya kendimize. Tamam. Tamam. Başka alacak bir şey yok herhalde ya. Devam. Gidelim. Bir at buldum. Mide doğru gideceğim arkadaşlar. Gel buraya. Adama bak. Hiç istifini de bozmuyor ha. Bu baygın. Ona sıkan var. Aa, nasıl yemedi? Bu da tamam. Bir arabam yok arkadaşlar. Atım yine gitti benim. Benim atı yine kaçırdılar. Atlar baktı bu modda. Bir kere biniyorsunuz ya. İniyorsunuz. At gidiyor. Kaçıyor gidiyor. Bir daha tut tutabilirsen. Neyse o diğer adam ölür. Benim bir araba bulmam lazım. Sağdan sıkanlar var. Güzel iniş yaptım. Ah, koşuyordu. Evet. Yedi. Dur yere düşmeyelim. Evlere mi geçti o? Abi vallahi atacağım riske. Oynayacağım. Oynayacağım oynayacağım. Hop. Şuraya bir mızrak. Bir tane daha atarsam diyeceğim, hiç bence gerek yok. Koşarız.
Bu baygın. Bu baygın. Sol var. Allah hayır. Ay, balıklama atladım. Geliyor. Gelme. Gelme. Tamam. Birebir. Oy dur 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 dur. Bir can basayım, bir can basayım. Ne uçtum be. Korkunun gözünü seveyim. Uçmayı buldum. Biraz yedi. Çık oradan. Ve bir dakika, nasıl ya? Nasıl nasıl? Arkadaşlar dört kişi vurmadın mı? Nasıl ölmedi? Bitmesi lazımdı. Acaba mantarda vurduğum adam başka mıydı arkadaşlar? Ah! Ah! Allah'ım sen benim keçilerime mukayyet ol. Lan adama bak. Nasıl oturmuş evin içine. Gebeş kaplumbağa ya. Korkudan öldüm. Vay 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 vay. Batur Kalesi diyorum. Hatırlayanlar vardır diyorum. Eskiden Livik güncellenmemişken arkadaşlar buraya kedi gibi tırmanıyorduk. Eskiden hatırlıyorsunuz böyle doğmalar, uçmalar, kaçmalar yoktu. Buraya kedi gibi tırmanıp çıkıyorduk. Bu ne lan? Ben nereye attım, nereye geldi? Sonra burayı güncellediler. Yine çıkılıyordu arkadaşlar. Biraz zorluyor. Ama şu an zaten mızrağımız falan var. Uçmalarımız var, kaçmalarımız var artık. Eskisi gibi değil. Artık böyle direkt çıkıyoruz buranın tepesine. Şu buza da bir tane yapıştırıyorum. Kırıyorum. Ah. Hey Allah'ım. Kendim de yere yapışıyorum. Dur şunu basmayayım. Büyük o. Bunu basalım. İsraf etmeye gerek yok. Alan. O burada ya. Arkadaşlar bence burayı aldık aldık. Bura güzeldir. Burada bir win yakışır bize. Uzun zamandır. Hatta biliyorsunuz geçen modda Livi'yi çok az oynadım. Bayağı da bir tepki aldım. Artık Livi'yi bırakmak yok. Livi'ye gireceğiz. Aha gelen var. Beni biliyor mu acaba? Bunu vurdum. Bot da o herhalde de. Oha bunlar kalabalık. İki gitti. Aa son bir. Vallahi son bir. O da bunların adamı. Karşıya vurmuşlar. Bir dakika. Vurdum karnından. Beni hala bilmiyor galiba. Şöyle bir tane. Bir de mızrak. Hop.
Oy, bir oradayız bir burada ve win.
We are number one.
Vallahi güzeldi. Arkadaşlar bu maça bir helalinizi alırım. Arkadaşlar on sekiz kill iki bin yedi yüz bir hasar, ana silahımız P doksan olmuş. on bir dakikada bitirmişiz. on iki dakika diyelim biz ona. İki maçta da winimizi aldık. Bugün güzeldi. Vallahi güzeldi. O yüzden sizden de bir beğeni bekliyorum. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Yarın yine yeni bir videoyla yeniden görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.